Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Evet, yanlış duymadınız, ara dönem olmasına rağmen çok önemli bir bilgilendirme sneak peek'i bu. Brawl Pass tamamen değişiyor arkadaşlar. Ücretsiz yoldaki ödüller, hatta ücretsiz 90 elmas var ya, o 90 elmas bile artıyor. Olumlu şeyler olduğu gibi olumsuz şeyler de var arkadaşlar. Bütün hepsini bu videoda anlatacağım ama bunun gibi Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Bütün bilgilendirmeleri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bol bol video, canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Siz de lütfen aşağıdan like atarak bana destek olun. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu tür videoları kaçırmazsınız ve hem marketten hem de Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne de Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an bildiğiniz gibi arkadaşlar Brawl Pass'i parayla alabileceğimiz gibi elmasla da alabiliyoruz. Ama 2024 Ocak ayından itibaren, yani bu Brawl Pass sezonu ve bundan sonra yeni gelecek 21. sezondan sonra arkadaşlar artık elmasla Brawl Pass satın alamayacağız. Sadece parayla alabileceğiz. Bunu duyduğunuzda çok büyük bir ihtimalle tamamen ücretsiz oynayan ve özellikle ücretsiz tarafta 90'ar elmas biriktirerek her iki sezonda bir, yani 4 ayda bir Brawl Pass açan, yani senede 3 tane Brawl Pass açan bir free to play oyuncusuysanız muhtemelen bunun çok kötü bir şey olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama aslında öyle değil. Tam tersine free to play oyuncuları, yani ücretsiz 90'ar elması toplayarak yılda 3 tane Brawl Pass açan oyuncuların toplam ödüllerini arttırmış durumdalar. Öncelikle şu anda eğer elinizde birikmiş elmas varsa arkadaşlar, bu birikmiş elmaslarınızı şu anda içinde bulunduğumuz çiftliğe dönüş Brawl Pass'ini almak için ya da bir sonraki 21. sezon, yani Esrarengiz Sirk sezonlarında kullanmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi ondan sonraki sezon itibariyle artık elmasla Brawl Pass alamayacağız. Aslında bu sneak peek videosunun önceden yapılıyor olmasının amacı da biraz bu, yani biraz önceden bunu size söylemek istiyor Supercell ve böylelikle siz de 20 ya da 21. sezonda elmaslarınızı harcayabilirsiniz. Aynı zamanda sezonun süresi de azalacak arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz 2 ayda bir yeni sezon geliyordu. Hatta her 2 ayda bir ilk pazartesi günü geliyordu biliyorsunuz ve bu da tamamen değişiyor. Artık her sezon bir ay sürecek ve her ayın ilk perşembe günü yeni sezon başlayacak. Birçok oyuncunun Brawl Pass'i aslında hiç tamamlamadığını fark etmiş Supercell. Hatta şöyle bir istatistik var. Oyuncuların %85'i 70. kademeye erişmiyormuş arkadaşlar ki %85 çok çok yüksek bir oran. Tamamlayanlar da verdikleri uğraşa değmediğini düşünüyor. Diyor ki ben tamamlıyorum. Verdiğim uğraşa değiyor mu değmiyor mu bilmiyorum ama yani sonuçta %85'i aslında 70. kademeye bile ulaşmıyormuş. Belki siz de bunlardan biri olabilirsiniz. Ve yine birçok kişi de 30. seviyede yeni karakteri aldıktan sonra oynamayı bırakıyormuş arkadaşlar. Bilmiyorum, ben kostümünü alana kadar bırakmam yani. Ben özellikle bırakmıyorum ama belki bırakan arkadaşlar da oluyordur. Yani özetle Brawl Pass için 2 aylık sürenin çok uzun olduğuna karar verdikleri için bir aya düşürüyorlar. Böylelikle sezonun daha kısa ve daha heyecanlı olmasını amaçlıyorlar.
Böylelikle oyuncular aslında Brawl Pass'i daha fazla tamamlayacaklar ve böylelikle de daha fazla ödül almış olacaklar. Ayrıca Brawl Pass'in perşembe günü başlamasını sağlıyorlar ya, onun da sebebi şu arkadaşlar, normalde hani Brawl Talk cumartesi günü oluyor, sonra güncelleme salı günü genellikle geliyor ya. Ondan sonra biz arada bir süre bekliyoruz biliyorsunuz. Hemen 2 gün sonra falan, yani çok kısa bir süre sonra daha doğrusu yeni sezonun da başlamasını sağlayacaklar. Böylelikle çok daha heyecanlı bir şekilde Brawl Talk güncelleme ve yeni sezon şeklinde devam edeceğiz. Şimdi ücretsiz oynayan oyuncular, yani hiç para yatırmayan oyuncular olarak muhtemelen birçoğunuz ne olacak bunu merak ediyorsunuz. O kısmına geçeceğim ama ondan önce isterseniz görevler ve Brawl Pass jetonları ile ilgili bir bölüm var. Ondan bahsedeyim. Şu anda bildiğiniz gibi günlük görevlerimiz var ve günlük görevler en çok ilerlemeyi sağlıyor. Yeni Brawl Pass'te ise sezonluk görevler en çok ilerlemeyi sağlayacak arkadaşlar. Yani günlük görevleri tamamlamak için her gün uğraşmamız gerekiyor ve günlük olarak girmemiz gerekiyor ya. Onu biraz daha sezonluk görevlere kaydırmışlar ki bence bu çok çok güzel olmuş. Yani daha fazla sezonluk görev aslında bize görevleri tamamlama konusunda da çok daha geniş bir imkan sağlayacak. Günlük olarak o görevleri takip etmemiz daha az gerekecek. Ama yine tabii ki de günlük görevler de var. Yani siz her gün oynamak isterseniz bu tabii ki de ilerlemenize yine katkı sağlayacak. Bu arada Brawl Pass'te yine ücretsiz yol ve Brawl Pass yolu şeklinde iki yol devam edecek. Sadece ödülleri falan değişecek. Onlardan da bahsedeceğim. Görevlerde de iki tane değişiklik var arkadaşlar. Zor görevler var ya, zor görevleri tamamen kaldıracaklar ve bunun yerine daha fazla orta zorlukta görev ekleyecekler. Ve bu görevler, yani orta zorlukta görevlerde artık 250 yerine 500 jeton verecek. Ve yine sadece salı ve perşembe günlerine değil her güne sezonluk görevler ekliyoruz demiş arkadaşlar. Buradaki notta herhalde salı ve perşembe mi geliyordu yeni sezonluk görevler? Tam ben de bilmiyorum açıkçası. Yani takip etmemiştim gün olarak ama bundan sonra her güne sezonluk görevler ekliyoruz gibi bir not var. Ve bu değişikliklerle birlikte aslında daha fazla jeton tabii kazanabileceğimiz için buna uygun olarak da her kademeyi ve yol sonu ödüllerini açmak için gereken jeton sayısını da biraz arttıracaklarmış arkadaşlar. Ama şimdi toplam ödülleri zaten söyleyince eski haliyle yeni halinde kıyaslamış olacağız birlikte. Yani aslında görevlerdeki bu değişiklik dediğim gibi bizim daha rahat bir şekilde kasmamızı sağlayacak. Şöyle düşünün, mesela hafta içi okulunuz oluyor ama o günlük görevi tamamlamak zorunda hissediyorsunuz ya. Artık onu bir zorunluluk olmaktan çıkarmışlar. Biraz daha size rahat bir görev tamamlama imkanı sağlamışlar. Mesela işte sezonluk görevleri hafta sonu müsait olduğunuz zaman da tamamlayabileceksiniz. Ve günlük görevleri kaçırmak sizi çok fazla geride bırakmayacak. Ve şimdi gelelim oyuna hiç para yatırmayan free to play, yani ücretsiz oynayan oyuncular için Brawl Pass yolundaki ödüller neler olacak, bunlardan bahsedelim. Vereceğim örneklerde tüm elmasınızı biriktirip her iki sezonda bir tane ücretsiz Brawl Pass alıyorsunuz ya. Tam olarak buna göre bir kıyaslama yapıyoruz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, şu anda bir sezon 2 ay ve biz 2 kere 2 sezonda toplam 180 elmas topluyoruz ya şuradan.
Yani toplam 4 ayda bir tane Brawl Pass açıyoruz. Bir sene 12 ay ya, bir senede 3 tane Brawl Pass açabiliyoruz tamamen ücretsiz oynuyorsak. Şu anda yapacağımız kıyaslamada da siz 12 ay boyunca oynadınız ve 12 ay içerisinde 3 kere de o Brawl Pass'i açtınız ve bütün ödülleri topladınız. Aynı şekilde bir de yeni ücretsiz yoldan topladığınız ödülleri şimdi bir yıl için kıyaslayacağım ve size söyleyeceğim. Daha doğrusu bunu Supercell sağ olsun toparlamış arkadaşlar. Eski haliyle altın olarak 90.525 altın alıyordunuz bir yılda ama yeni ücretsiz yolda 96.000 altın alacaksınız. Yani daha çok altın alacaksınız. 28.500 güç puanı alıyordunuz şu anki durumda arkadaşlar. Bakın bir sene içerisinde 3 tane de Brawl Pass açtığınız şekilde sayıyoruz tabii ki bunu. Toplam 28.500 güç puanı alıyordunuz ama yeni sistemde 30.000 güç puanı alacaksınız. Ücretsiz yolda toplamda 90 elmas vardı ya arkadaşlar. Artık o 100 elmas olacak gibi düşünebilirsiniz ama artık sezonlar bir ay olacak ya. Normalde siz 2 ayda 90 elmas alıyordunuz. Bir ayda 50 elmas alacaksınız. 2 ayda 100 elmas, yani aynı yere denk geliyor. Yani şu andaki durumda bir yılda toplam 540 elmas alıyorduk ya. Yeni sistemde 600 elmas alacaksınız. Yani 60 elmas da fazladan alacaksınız. Bunun dışında şu andaki haliyle 3 tane Brawl Pass açmış halinizde 8880 kredi alabiliyorsunuz. Yeni sistemde tam 12.000 kredi alabileceksiniz. Şu andaki haliyle 4500 kroma kredisi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni sistemde kroma kredisi alamıyorsunuz. Şimdi bunu söyleyince muhtemelen kroma kredileri nerflenmiş o zaman diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama öyle değil çünkü kroma krediler ve kromatik savaşçılar tamamen kalkıyor. Ayrıca yeni Brawl Pass'te bir yıl için 348 tane normal star hediyesi, 12 tane de efsanevi garantili star hediyesi varmış arkadaşlar. Şimdi kroma kredilerim nereye gitti? Niye kroma krediler kaldırıldı? Şimdi ne olacak diye düşünüyorsunuz. Hemen o konuya gelelim. Öncelikle kroma krediler gidiyor ama kroma kredilerin yerine tam olarak vermeseler de normal kredi olarak vermişler arkadaşlar. Yani çok az bir miktar daha az kalıyor toplamda aldığımız kredi miktarı ama bu daha az kalmasını engellemek için de ücretsiz yolun en sonuna efsanevi bir de star hediyesi eklemişler arkadaşlar. Yani şu anda yapmış oldukları bu değişikliklerle ücretsiz bir şekilde oynayan oyuncuların hiçbir şey kaybetmemesi, tam tersine çok daha fazlasını kazanması için elinden gelen her şeyi yapmış Supercell. Kroma krediler ve kromatik savaşçılar kaldırılıyor dedik. Peki kromatik savaşçılar neye dönüştürülecek? Tabii ki de farklı enderliklere dönüştürülecek arkadaşlar. Ve onları da normal kredilerle alabileceğiz. Kuyruk ödüllerini merak ediyor olabilirsiniz. Birazdan bu arada hangi kromatik hangi enderliğe dönüşecek ondan da bahsedeceğim ama kuyruk ödülleri de normal star hediyesi olarak devam edeceği için eskisinden çok daha fazla ödül alma şansımız olacak. Peki azalan bir şey var mı diye merak ediyorsunuz muhtemelen. Azalan bir şey tabii ki de var arkadaşlar. 2 sezonda bir Brawl Pass açtığınız zaman şuradaki mücevheri alıyordunuz ya, o Almamış oluyorsunuz. Ancak toplam kazanç açısından star hediyeleri aracılığıyla daha fazla görsel ödül kazanacağınız yazılmış arkadaşlar Supercell'in notlarında. Özet olarak ücretsiz oynayan oyuncular artık biraz daha kolay ilerleyecekler ve elmaslarını görsel ürünler, oyunda ilerleme, teklifler gibi şeyler için kullanabilecekler. Yani Brawl Pass yerine işte daha çok kostüm vesaire için kullanabileceksiniz. Bu sezon 20. sezon ve 21. sezonda yine elmasla Brawl Pass açabileceksiniz. O yüzden bu iki sezonda kullanmak isterseniz kullanın. Yeni Brawl Pass'in fiyatını ve içinde neler olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eski halinde 169 elmas veya 10 kademe ile birlikte şuradaki fiyatı alabiliyorduk. Yani 350 TL bugünün koşullarında. Yeni halinde Brawl Pass Plus diye bir şey var. %25'ini yani Brawl Pass yolunun 1/4'ini tamamlıyor arkadaşlar ve bu haliyle şu an burada görmüş olduğumuz fiyatı alabiliyoruz. Ama bunun bir de düşük paketi var. Yani normal Brawl Pass eskiden 169 elmas aldığımız. Normal Brawl Pass'e de 6.99 dolar yazmışlar. 7 dolar yani ve burada orantıladığımız zaman 245 lira civarına falan geliyor. Şu andaki Brawl Pass 13 kat değer sunuyor. Eğer 245 liralık olan yeni Brawl Pass'i alırsak 20 kat değer sunuyor. Eğer 350 liralık diğer Brawl Pass'i, Brawl Pass Plus deniyor, onu alırsak 25 kat değerinde ödül veriyor. Tabi burada Brawl Pass'in 2 aydan 1 aylık periyotlara düştüğünü de unutmamak lazım. Şu anda parayla aldığımız o 345 liralık halinde 5695 altın var ve 2400 güç puanı, 720 kredi, 4350 mücevher ve 0 elmas var. Yeni ve 1 aylık Brawl Pass'in içerisinde, yani 245 lira dediğimiz Brawl Pass'in içerisinde 5695 yerine 12.000 altın var. 2400 güç puanı yerine 3000 güç puanı, 720 yerine 1000 kredi, 4350 mücevher yerine 1700 mücevher ve 0 elmas yerine tam 100 elmas olacak. Yine yeni Brawl Pass'in içerisinde destansı kostüm, koleksiyon rozetleri, koleksiyon spreyi, koleksiyoncu spreyi, koleksiyoncu profil simgesi, daha fazla jeton ve istediğin savaşçıyı açma, destansı enderliğe kadar daha doğrusu istediğin savaşçıyı açma veya savaşçı yerine 1000 kredi alma seçeneği veriyor. Artık Brawl Pass'te bir savaşçı olmayacak arkadaşlar ama bu daha savaşçı çıkaracakları anlamına gelmiyor. Yine bir sene içerisinde 10 ile 12 arasında savaşçı çıkarmaya devam edecekler. Bu durum aynı şey gibi oldu arkadaşlar. Daha önce hani burada bir kostüm vardı, sonra bunu mücevhere çevirdiler. Biz istediğimizi almaya başladık. Yeni Brawl Pass'te de artık karakter olmayacak. Bize o karakteri, yani destansıya kadar istediğimiz bir karakteri ya da onun kredisini alma hakkını verecekler. Biz yeni karakteri ya da daha önceden istediğimiz herhangi bir karakteri açabileceğiz. Burada önemli olan şey şu: yeni gelen karakter eğer destansıya kadarsa arkadaşlar Brawl Pass'in içerisinde destansıya kadar olan o karakteri direkt olarak alabileceğiz. Eğer daha fazlaysa normal Star yolunun içerisinde o 1000 kredisini alacağız. Üstünde biz kendimiz tamamlayacağız. Brawl Pass Plus'ın içeriği de şöyle: ücretli Brawl Pass'te olan her şey, ekstra 6000 altın, 1500 güç puanı, 2000 mücevher ve Brawl Pass kostümünün özel renk seçenekleri, eşsiz bir ünvan ve fazlası olacak. Kromatik savaşçılar kaldırılıyor dedik ya arkadaşlar. Artık kromatik savaşçıların da enderliği normal bir karakter enderliği olacak. Destansı olacak kromatik karakterler şunlar: Pearl, Mandy, Maisie, Sam, Lola, Ash, Belle, Gale ve Colette. Gizemli olacak kromatik karakterler Lou, Ruffs, Buzz, Fang, Janet, Otis, Artie, Charlie, Eve ve Buster ve efsanevi enderlikte olacak olan iki karakter de Cordelius ve Surge. Chroma kredilerinizi eğer şu anda kullanmazsanız Brawl Pass güncellemesi geldiği zaman Chroma kredileriniz her Chroma kredisi 1.85 normal krediye dönüştürülerek hesabınıza geçecek. Yine kromatik karakterlerin ustalık yolları da arkadaşlar enderliğe göre değişeceği için buradaki ödüllere özel olarak istediğiniz bir ödülü varsa o ödülleri almak için de yine 2 aylık bir süreniz var diyebiliriz. Yani yaklaşık olarak Ocak ayındaki Brawl Pass artık 1 aylık ve bu yeni söylediğim haline dönüşmüş olacak. Yine gelecek planları ile ilgili notlar var arkadaşlar. Her yıl yine 10-12 arası savaşçı çıkarmayı planlıyorlar dediğim gibi. Yeni Brawl Pass sezonları aylık olacak olsa da artık 2024 Ocak itibariyle güncellemeler yine 2 ayda bir yayınlanacak. Yani Brawl Talk'lar yine 2 ayda bir olacak. Kromatik enderlik olmayacağı için artık savaşçılar farklı enderliklerde ender, süper ender, destansı, gizemli veya efsanevi olarak oyuna gelecek ve Brawl Pass'te yer almıyorlarsa çıkar çıkmaz krediyle satın alınabilecekler Star yolu içerisinde. Yine savaşçılar için erken erişim seçeneği de olacakmış. Kayan Yıldız etkinliği vardı biliyorsunuz. Birçok ücretsiz ödül verilmişti. Yine buna benzer çok büyük ödüllerin olduğu etkinlikler geliyor. Sıradaki hedeflerinin de Güç Ligi'nin elden geçirilmesi olduğu söylenmiş arkadaşlar. Güç Ligi'nin mücevher kaynağı olmaya devam etmesini ama daha fazla görsel ürün içermesini istiyoruz demişler. Bakalım Güç Ligi nasıl olacak? Şimdi bütün bu videonun içerisindeki her şey size çok karmaşık gelmiş olabilir diye düşünerek Supercell çok güzel kısa bir özet hazırlamış. Hemen onu da sırayla söyleyeyim. Brawl Pass'te artık sezonlar 2 ay yerine 1 ay. Brawl Pass'ler artık elmas karşılığı satın alınamayacak ve bu değişiklikler Ocak 2024'ten itibaren başlayacak. Brawl Pass'in yeni fiyatı 6.99 yani 7 dolar, yaklaşık olarak 245 liraya geliyor. Bir de Brawl Pass Plus var, onun fiyatı da 345 lira. Ücretsiz oynayarak yılda 3 Brawl Pass açan oyuncular yeni sistemde daha hızlı ilerleyecek. Ücretsiz yolda mücevherler azaltıldı ama artık biraz daha fazla elmas var. Dediğim gibi daha öncesinde 2 ayda bir 90 elmas alıyordunuz. Şimdi ayda 50 elmas, yani 2 ayda bir 100 elmas alacaksınız. Brawl Pass'in, normal Brawl Pass'in değeri 13 kattan 20 kata yükseldi. Hatta Brawl Pass Plus'ın değeri 25 kata yükseldi. Kromatik savaşçılar ve kromatik krediler oyundan kaldırılıyor. Kromatik enderlik artık olmayacak. Kromatik savaşçılar oyundaki mevcut enderliklere dağıtılacak. Bu nedenle ustalık yolları da tabii ki değişecek. Brawl Pass'te her ay garantili efsanevi star hediyeleri dahil olmak üzere birçok star hediyesi var. Son ödüller, yani kuyruk ödülleri dediğimiz şu en sondaki ödüller var ya arkadaşlar, şunu da göstereyim size, bakın şuradaki ödüllerden bahsediyorlar. Şuradaki kuyruk ödülleri yine star hediyesi olacak. Zaten bu çok büyük bir artı çünkü star hediyesinden her şey çıkabiliyor. Bütün her şeyi anlatmaya çalıştım. Çok fazla bilgi vardı ama bütün hepsini mümkün oldukça basit bir şekilde size aktarmaya çalıştım. Umuyorum anlatabilmişimdir. Sormak istediğiniz sorular olursa yine aşağıda sorabilirsiniz ya da canlı yayınlar yapıyoruz, bazen canlı yayınlarda sorabilirsiniz ama eski haline göre ücretsiz yolu tamamen arttırmışlar arkadaşlar. Sadece mücevheri azaltmışlar.
Bir de kredi miktarını bir miktar azaltmış oluyorlar benim hesaplamalarıma göre. Onu da zaten o kuyruk ödüllerinde ve en sonda bir tane de efsanevi star hediyesi veriyoruz diyorlar ya. Ücretsiz yolun en sonunda bir tane de ücretsiz efsanevi star hediyesi. Kuyruk ödüllerinde star hediyeleriyle aslında o aradaki farkı kapatacaklarını söylemişler. Hatta kayan yıldız etkinliği gibi birçok etkinlikle çok daha fazla ödül kazanacağınızı söylemişler. Yani bunu açık açık bu şekilde söylüyorsa Supercell zaten bunu mutlaka sağlıyor biliyorsunuz. O yüzden içiniz rahat olsun. Çok daha iyi bir şekilde, çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebileceğinizi açık bir şekilde Supercell yazmış. Siz de görüşlerinizi ve sorularınızı mutlaka yorum kısmına yazın. Brawl Stars videolarının devamı için de aşağıdan lütfen 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın. Özellikle şuradaki kamera detayları ile ilgili bol bol video ve canlı yayını paylaşacağım sizinle. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açmayı, marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olmayı lütfen unutmayın. Şu an ekranda dün yüklediğim ve gördüğünüz kamera sistemini anlattığım videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.